Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. İsmim Yağmur. Deste seçmeli bir açılım yapacağım. Açılımın konusu aslında biraz daha iletişim olmayanlar, e, ayrı olduğunuz kişiler veya şu an tamamen küs olduğunuz kişiler için dinleyebilirsiniz. Sizinle ilgili ne düşünüyorlar bunu bakacağız. İki tane destem var. İlk destem bu, ikinci destem de bu. Seçtiğiniz desteğe göre ben ilk desteğiyle zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. İmparator, Değnek onlusu, Kılıç Kralı, Kupa Beşlisi, Tılsım Kraliçesi. Sonit, Güneş, Samyeli, Çiçekler ve Turan. Bilinç, paylaşma, yavaşlama, değişim ve iyileştirme. Merhamet, cinsellik ve değer. Şimdi görünüyor mu diye bakıyorum. Bir tane de mesaj gelsin bu kişiden size. Evet. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Kader çarkı geldi. Çok manidar bir mesaj olacak bu şimdi size. Dedi ki şans, ilerleme ve değişim ve on sayısıyla geldi. Şimdi kader çarkı biliyorsunuz aslında kadersel süreçlerden, döngülerden bahseder bize. Biraz yavaş işler kader çarkı, yavaş döner ama gerçekten güzel fırsatlar, güzel şanslar vardır ama burada öğrenilmesi gereken bazı durumlardan da bahseder. Yani bu kişiyle yaşadığınız hiçbir şey tesadüf değil. Her iki tarafın da gerçekten bir şeyleri fark etmesi, öğrenmesi gerektiğiyle ilgili de mesaj verdi bu kişi size. Genel mesaj bu yöndeydi. Şimdi arkadaşlar bu desteği seçen kişilerde ben iki farklı enerji gördüm.
Şu anda ayrı olduktan sonra hayatınızda birisi olmuş olabilir. İlişkiniz varken e, eski ilişkinizi merak ediyor olabilirsiniz. Ya da zaten ilişkiniz vardıysa ve bu kişiyle de bir şey yaşandıysa da o yüzden çıkmış olabilir. Ama ben burada iki farklı eril enerji ve bir tane dişil enerji kartı görüyorum. Dişil enerji tılsım kraliçesi olarak geldi. Eril enerji de aslında hem e, imparator geldi hem de bir kılıç kralı geldi. Burada çok fazla saraylı erkek kartları var. O yüzden söylüyorum. Yani sanki arada farklı bir durumda bir ikinci bir kişi daha olunabilir ve kılıç kralı formu da var burada. Şimdi olmak durumunda değil. Eğer diyorsanız ki hayır böyle bir durum yoktu, o zaman şöyle bir yorum yaparım bu kişiyle alakalı. Şimdi bu kişi aslında en başından beri imparator kartıyla açılış yaptı çünkü. Hali, tavrı her zaman aynıymış. Yani imparator nasıldır arkadaşlar? Evet, aslında imparator e, egolu diye bahsederiz, bencil diye bahsederiz ama kendinden çok emin de bir karakterdir. Özgüveni yüksek bir karakterdir ve aşağısında sünnet kartı geldi. Aslında bu kişi yaptığı şeyle e, ilgilenirken çok başarılı, dürüst. Hatta e, imparatorda şöyle bir enerji de vardır arkadaşlar. Biliyorsunuz koç etkisinde olan bir kart. O yüzden de koç e, ve terazi, yani terazi adaletle ilişkilendirilir ve karşısında koç da vardır. O yüzden aslında adaletli insanlar da e, olunur diye söyleyebilirim. Tutkulu birisidir. Çünkü burada zaten hem çok tutkulu olduğundan görüyorum ben, hem bir cinsellik kartı da var. Yani arada gerçekten yüksek bir çekim olabilir. Burada bir güneş kartı da bundan bahsetti. Ama şu an diyor ki bu kişi, e, aslında ben bu kişinin biraz fazla mantığıyla hareket ettiğini görüyorum. Yani duygu kartları hiç neredeyse çıkmadı. Hala da aynı şekilde küs, iletişiminiz yok. Belki zaten siz bu kişiden bundan dolayı da ayrılmış olabilirsiniz veya bir şekilde uzaklaşılmış olabilir arkadaşlar. Sizin istediğiniz, beklediğiniz belki de merhamet, duygular bu kişide çok fazla olmamış olabilir. Şimdi burada ten değnek onlusu ve güneş ve paylaşma. Ee, siz bir şey olsun diye çok çabalamış olabilirsiniz. Ya da bir şekilde kendiniz emek vermiş olabilirsiniz. Hem güneş hem de paylaşma kartı çıktığı için söylüyorum. Bu kişi de diyor ki o zaten yapması gereken birçok şey, aslında üzerine düşen birçok şey yaptı. Ama ben yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım konusunda birazcık gerginlikler yaşadım. Biraz kafam karıştı. Ama burada e, arkadaşlar olmamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi kadersel döngüler olduğunu söylüyor kartlar. Yani burada ısrarla bir şeyler yanlış gittiyse, ısrarla bir şekilde hatalı durumlar yapıldıysa, e, kupa beşlisi de çıkmış. Bir şekilde olduramadıysanız ve aslında bazen dönem dönem ya biz çok iyi gidiyoruz galiba dediğiniz noktalarda bile olmadıysa, yavaşladıysa tamamen burada bir şeylerin bitmesi gerektiği için ve değiştirilmesi gerektiği için arkadaşlar. Çünkü bu kişinin size sunabileceği ve vaat edebileceği şeyler, potansiyeli bu kadar.
Yani ben bu, bu kadar verebilirim. Bu kadarını gösterebilirim. Benim duygularımı ifade etme şeklim senin kadar iyi olmayabilir. Benden bunu bekliyorsun ama ben kılıç kralıyla geliyorum. Yani mantıkçıyım, akılcıyım diyor. İmparatorla geliyorum. Duygularımı çok fazla aslında e, merkeze koyabilecek bir karakter değilim. Ama sen bana çok iyi geliyorsun. Sen bana çiçek açtırıyorsun. Hatta ben seninle olduğumda hayatıma sanki bütün sor- e, sıkıntıların, sorunların bir şekilde dağılacağının farkındayım diyor. Ve e, bu kişi de şimdi yine ben iki farklı enerji gördüğüm için söyleyeceğim. Burada farklı farklı birçok dişi, e, eril enerji kartı çıkmış. E, belki de bu kişi eğer sizin hayatınızda gerçekten birisi vardı ve birisi olmasına rağmen bu kişiyi de düşündüyseniz ve bu kişi bence bu durumu çok fazla istememiş olabilir arkadaşlar. Yani üçüncü kişi olan kişi eğer bu kişi ise e, bile bile bu durumu yaşamak istememiş olabilir. O yüzden de aranızdaki sürecin değişmesini bekliyor olabilir. Böyle bir mesajla geldi. Yani sizin hayatınızda birisi var. Birisi olduğunu bildiği için de şu anki biraz daha kendilerini, duygularını törpüleyip aslında egolar konuşmuş. Yani ben tek kişi olmak istiyorum. Hayatımda birisi varsa ben çok fazla adım atamam diyen bir tarafı da var. Hatta bu yüzden de aranızda zaten sıkıntılar yaşanmış olunabilir. Ama çok güçlü cinsel çekim var burada. Gerçekten size karşı çok ciddi değer verdiğini de görüyorum. Hatta bu kişiyi iyileştirdiğinizi de söylüyor. Çok yüksek bir enerji, güneş enerjisi ve paylaşma kartıyla beraber. Ama nedense evet her şey çok iyi, çok hoş ama aramızda olan başka kişiler bu ilişkinin olmasını engelliyor. Kusura bakma, ben bu noktada çok da fazla bir adım atmayı planlamıyorum veya bir şey olmasını düşünmüyorum. Zaten süreç de bu yüzden de sekteye uğramış da olabilir dedim. Ben şimdi bu soru konuyla ilgili sormak istiyorum. Arada başka kişiler olduğu için mi ilişki yürütülemedi ya da başka bir durum mu var? Başka bir ilişki var mı? Arkadaşlar bir kişi daha var. Yani burada bir, bir kafa karıştıran başka bir kişi daha var. Peki ne olabilir aranızda? Şimdi bu kişinin kafası zaten bir kule kartı çıktı. Arkadaşlar bu kişinin evet kafası çok karışık da diyor ki yani e, ben ne yapacağım çok da fazla karar veremiyorum. E, belki de kendisinin de hayatında birisi olabilir şu anda. Bilmiyorum ama diyor ki sizinle alakalı evet sen, sen benim üzerime çok ciddi bir etki bırakıyorsun. Güç etkisi, yıldız etkisi, çok güzel kartlar. Birisi kova enerjisinde, birisi aslan enerjisinde. Seninle olmak benim kendi gururumu çok güzel okşar. E, çok da mutlu olacağımı da biliyorum. Benim hayatımı görüp görebileceğim en parlak, en aslında aklı başı, e, aklı zekası ol, e, yüksek olan e, ve gerçekten çok özel ve farklı olan birisin benim için. Ve benim üzerimdeki hakimiyetin hala aynı şekilde değişmedi. Yani evet şu anda konuşmuyorsak da ayrı olsak da bu düşüncem, bu hakimiyetim bende devam ediyor. Ama ben dönem dönem kafam çok karışık olduğu için ve hangi yöne gideceğimi tam da kararlaştıramadığım için çok fazla bir eylemde bulunamıyorum sana karşı diyor. Peki bulunacak mı diye bir sormak istiyorum.
Kendisini biraz daha işine veriyor arkadaşlar. Şimdi şeytan durumu çıktı burada. Yani gerçekten üçüncü bir kişi veya arada hoş olmayan bazı durumlardan dolayı bu kişi kendisine bunu çok yakıştıramıyor. Bakar mısınız? Kılıç onlusu kartı gelmiş. Yani e, ben nedense bu kişinin elini kolunu bağlayan, kendi egosunu da zarar veren, sizin hayatınızda birisi olma fikri bu kişiyi gerçekten çok üzüyor, yaralıyor. Kendi egosunu da e, maalesef çok fazla zedelendiğini düşünüyor. O noktada duygulardan ziyade biraz daha mantığımla hareket edeyim ve kendimin e, zaten Tılsım Kralı yine geldi burada. E, daha da fazla belki de yıpratmayayım diye düşünüyor arkadaşlar. Yani burada maalesef bu şekilde söyleyebilirim. Farklı bir hikaye de çıkmadı. Israrla farklı insanlar, farklı kişiler olduğundan bahsetti kartlar ve deste. İsterseniz uyumlanmadıysanız tabii ki diğer desteğe de geçebilirsiniz ama burada şu anda sizin veya o kişinin hayatında başkaları olduğu için bunun çok da doğru olduğunu düşünmüyor. Ama hayatım boyunca evet, yıldız ve güneş kartı çok majör kart, etkili olan kartlardır ve ciddi etkileri olan kartlardır. Benim hayatımda senin değerin hiçbir zaman hiçbir zaman hiçbir şekilde değişmedi. Hala üzerine çok ciddi etkilerim var. Sana çok ciddi çekim duyuyorum ki bu da yoğun, hatta dönem dönem fantezileri de canlanıyor olabilir. Sizinle ilgili yaşadığı güzel zamanlar, güzel anılar sürekli aklında olabilir arkadaşlar. Sürekli bunları düşünüyor olabilir. Çok ciddi bir uyumunuz olabilir arada. Ama her şeye rağmen hoş olmayan bazı durumlardan dolayı da ben adım atamam dedi bu kişi. Evet, bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bireysel danışmanlık almak isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz diyorum. Ve hemen buraya toparlayıp ikinci desteğe geçeceğim. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci desteği seçenlerle açılıma devam edelim. Değnek Asım, Tılsım ikilisi, Kupa şövalyesi, Tılsım sekizlisi ve şeytan. Yakut, Bedes, Ebrat, Yatağan ve Avanos. Yalnızlık, dostluk, erteleme, yük ve hiçlik.
Bir tane kart attı kendimi. Onu alacağım. Aç gözlükten öte kartı geldi. Tetikte olmak ve sahicilik. Bir tane mesaj isteyelim aklınızdaki kişilerden size gelsin. Evet, bir bakalım arkadaşlar bu kişiden size gelen mesaj neymiş? Çok güzel bir kart geldi. Toprak onlusu mesajı geldi. Refah, güvenlik ve gelenek dedi. Çok güzel gülümseyen bir köpek var ve kırmızı bir kitap var, bir kuş tüyü var. Arkada hilal, sonbahar ve insanlar elini tutuşmuşlar. Çok güzel bir eşikten e, oturmuş aslında. Tuğladan bir yer var burada. Ve yaşlı bir beyefendi. Şimdi bu kişiden size gelen mesajdı arkadaşlar bu. Şimdi ben buraya baktığımda siz de resmi gördüğünüzde aslında gayet kendinden emin, mutlu, bir şekilde hayattan keyif alan bir enerji de birisi resmedilmiş. Bu kişiden size gelen mesaj bu yönde olabilir. Belki sizi gerçekten hep bu şekilde gören birisi olabilir. Bir şekilde hayattan keyif alan, keyif alacak aktivitelerle ilgilenen, hayvanları seven bir yanınız olabilir. Bakalım küs, ayrı, iletişimi olmayanlar ne düşünüyorlar sizinle ilgili? Arkadaşlar burada aslında güzel enerjiler var diyebilirim ama genel itibariyle gerçekten e, bitmesi gereken bazı durumlar yaşanılmış olunabilir. Neden böyle söyledim? Çünkü aslında destenin başında değnek ası ve yakutla açılış yaparken destenin sonunda şeytan, abanoz ve hiçlik geldi. Yani çok ağır enerjiler var son, sonraki enerjilerden. Şimdi diyor ki bu kişi, e, biz çok tutkulu bir şekilde başladık. E, aramızda çekim inanılmazdı. E, gerçekten belki de e, ikimiz de e, hayatımızın en yalnız olduğumuz zamanlarında ilgiye, alakaya ihtiyaç duyduğumuz zamanlarda çok güzel bir fırsat olarak karşımıza çıktık demiş olunabilir. Her iki taraf da bunu düşünmüş olabilir. Hatta belki arkadaşlık temanız da vardı ya da ortak arkadaşlarınız vardı ama burada bir dostluk teması da e, görünüyor arkadaşlar. Ama nedense ya siz arkadaşlıktan bir anda yükseldiniz ve ilişkiye döndürülmüş olunabilir. Ama o denge sağlanamamış olunabilir. Ya da burada gerçekten bazı durumlarda dengeyi bulunamamış, uyumlu olunamamış durumlar olabilir. Neden peki diye sorayım bir. Buradaki uyumsuzluğun sebebi neymiş?
Arkadaşlar burada da bir farklı bir enerji tekrardan geldi. Yani buradaki uyumsuzluğun sebebi e, birilerinden size mesajlar mı geldi ya da eğer bu kişi değnek kralıysa zaten, yani ateş etkili birisi ise e, aslan yay koç enerjisi de olabilir. E, diyor ki o dönem veya sizinle alakalı iletişim trafiğinde kalp kırıcı bazı şeyler mi söylendi? Belki ortak arkadaşlarınız, sizi tanıyan insanlar sizinle ilgili veya o kişiyle ilgili olan durumları araya girip e, kalplerinizi mi kırdı? Sanki burada aslında üçüncü kişiler belki ilişki olmasa bile, aldatılma olmasa bile sanki araya giren, arayı bozmaya çalışan bazı kişilerin etkisinde kalınmış olunabilir. Üçüncü kişilerin etkisinde kalınmış olabilir. Ve bu kişi de aslında sizinle alakalı ne vermesi, ne düşünmesi gerektiği konusunda çok da karar verememiş, kafası karışmış. Burada diyor ki aslında eğer uyuma amaçlı şeyler yapmazsan terslikler ve kötü olaylar peş peşe gelebilir ve güçlü olmalısın, kendini savunmalısın. Yani siz sürekli kendinizi bir şekilde bu insana karşı savunurken mi buluyordunuz? Bir şekilde hayır ben aslında öyle değilim. Biri de bu kişinin kulağına sizinle ilgili olumsuz şeyler taşımış, söylemiş olabilirler arkadaşlar. Ve siz sürekli kendinizi açıklamak ve ifade etmek durumunda kalmış olabilirsiniz. Şimdi burası eğer diyorsanız ki hayır böyle bir durum yaşanmadı, o zaman da şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu kişi bazen gerçekten çok agresif ya da e, sert bir tutumla bir anda gerilen bir insan olabilir. Ve sizin aslında bu şekilde iletişim kuruyor olması, kalbinizi kırıyor olması demişsiniz ki siz e, eğer böyle bir daha konuşursam bak gerçekten aramızdaki süreç bitecek. Ben artık senin bu kadar e, gergin olmana, agresif olmana veya sürekli aramızda sıkıntı olmasına dayanamıyorum demiş de olunabilir. Şimdi burada aslında bu kişi diyor ki e, küs ayrı olanlar için şu anda bakıyoruz. E, zeki bir insan olduğunu söylüyor. Ebrat karakteriyle gelmiş ve sürekli aslında hayatına değişiklik arayan ama bir şekilde <clears throat> pardon size duygu, duygusal bir eylemle gelmek isteyen ama bunu erteleyen de bir tarafı var. Çünkü kafasında düşünüyor ve kuruyor. Diyor ki e, ben şimdi acaba bir eylemde bulunsam, duygusal bir adımla gelsem bu kişi e, beni istemeyebilir. O yüzden de ben mantıksız bir harekette bulunmak istemiyorum. Eğer gerçekten bir eylemde bulunacaksam bunu planlayıp öyle gitmem gerekiyor. E, ama sonrasında kendisini işe verdiğinde yatağın ve yük kartı arkadaşlar sanki e, burada bilmiyorum nasıl bir süreç yaşandı ama sonraki süreçlerde şeytan, abonoz ve hiçlik, yani belki çok kötü bir şekilde mi ayrıldınız gerçekten? Çok kalp mi kırıldı? İnanılmaz kötü enerjiler çıkmış burada. Boğazım çok kötü olmaya başladı. Sanki e, böyle durumlar mı yaşandı bilmiyorum. Yani inanılmaz bir boğazıma ağrı saplandı arkadaşlar. E, yutkunmakta zorluk çektim.
Eğer ya sizi böyle bir şey mi hissettirdi? Yani o kadar canınız sıkılmış, o kadar üzülmüşsünüz ki sanki nefes alamamışsınız, yutkunamamışsınız gibi hissettim. Nedense bence bu aklınızdaki kişinin değil, sizin enerjiniz gibi geldi bana. Çok üzülen, üzülmüş birileri var burada. Şeytanın altına abonoz kartı çıkmış arkadaşlar. Yani abonozun anlamı gerçekten çok büyük sıkıntı, öfke ve üzüntü söz konusudur. Gözyaşı vardır aslında. Mutsuz olunan durumlar ve aşağısında hiçlik. Yani bu kadar belki de yoğun duygular, tutkulardan sonra bu kadar e, olayların, sürecin sarpa sarması, e, düşmanlık enerjiyi belki görmeniz, sadece bu kişi de değil, belki bu kişinin çevresi, bu kişinin bir şekilde arkadaş çevreniz, üst üste bazı olaylar mı geldi? Yani hem kendi özel hayatınız hem kendi iş hayatınızda öyle bir çıkmaza girmişsiniz ki her şey üst üste gelmeye başlamış. Belki kendinizi işe vermeye çalışmışsınız ama verememişsiniz de. Bence bu kişi için aynı şey geçerli bu arada. Ve sonrasında e, bu durumlar size çok fazla ağır gelmeye başlamış. Derin üzüntü, şeytan kartı var. Ben bunun üzerine bir tane daha kart seçmek istiyorum. Neyle ilgili şeytan? Ve sonrasında bomboş bir hiçlik kartı. Simsiyah bir enerji var arkadaşlar. Bu aşkın boş olduğunu anlamışsınız. Ya da diyorsunuz ki evet, sevgi bir yere kadar. Yani ben e, seviyordum. Belki aklınızdaki kişi de sizi seviyordu ama burada sevginin bile aslında aşamayacağı bazı durumlar olmuş arkadaşlar ve kader çarkı çıktı. Yani burada gerçekten çok kadersel, çok karmik şeyler yaşanmış. Çok ciddi acılar ve üzüntü çekmiş olabilirsiniz. Karşı taraf yaşamış olabilir. Sonuçta küs ve iletişimi olmayanlar için bakıyoruz ne düşünüyorlar diye. Ee, belki de şunun da farkına varmış olabilir bu kişi. Şimdi burada açgözlülükten öte ve tetikte olma kartı da var. Yani bu kişi ne yaptıysa arkadaşlar açgözlü ve tetikte olacak şekilde, yani dikkatli olması gereken bir noktada şu anda. Demek ki gerçekten çok ciddi bir size yara verdi. Çok ciddi canınızı yaktı. Ve bu kişi bunun ceremesini ilahi adaletle beraber görmüş veya görecek olabilir. İşleri ters gitmiş olabilir. Kendi hayatında şu anda istediği gibi işleri yürütemiyor olabilir. Belki mutlu olamıyor, olamıyor olabilir. Ve bunun sonucu olarak da size ne kadar çok zarar verdiğini anlamış olabilir arkadaşlar. Aşk bir yere kadar diyor. İkiniz de bunu diyorsunuz. Ama bunun da yaşanması gerek, gerekiyor. Pardon, bunun da yaşanması gerektiğini kartlar söyledi arkadaşlar. Kader çarkı boşuna çıkmaz açılımlarda. Demek ki bunun da olması gerekiyormuş. Ben aslında burada duyguların veya özellikle tutkuların çok yoğun olduğunu gördüm. Yani çok yoğun bir tensel çekim e, olmuş olabilir arada. Ama belki de bu kişi size bir şekilde o duygusal tatmini sağlayamamış arkadaşlar. Yani evet, belki tensel tatmin olabilir ama duygusal anlamda bir şekilde siz kendinizi çok da aslında tamamlandığınızı hissedememişsiniz. Ama ben burada sadecelik kartı da görüyorum. Aslında yaşanılan durumlarda iki taraf için de gerçek ve samimiymiş. Ama sanki bu kişi size çok da samimi olduğunu hissettirememiş. Yani şu anda bunu söylüyor. Belki ben çok samimiydim ama ben bunu gerçekten doğru bir şekilde sana ifade edemedim ya gösteremedim. Bunun da farkındayım diyor. Ben şu, şimdi şunu merak ettim arkadaşlar. E, burasının sonucu çok kötü bitmiş gerçekten. Ciddi bir üzüntü ve gözyaşı dökülmüş. Peki bu kişi gerçekten şu anda sizinle ilgili ne düşünüyor? Ben bunu merak ettim. Bunu sormak istiyorum.
Büyücü, Tılsıması. Çok fazla kart seçtiğim gibi ama olsun, kafanız karışmasın. Şunları kaldıracağım. Değnek üçlüsü, ay ve kupa sekizlisi. Şimdi bu kişi gerçekten sizinle ilgili ne düşünüyor diye sorduğumda o dört dörtlük birisiydi diyor. Direkt ilk açılışı büyücüyle yaptık. Arkadaşlar çok iyi bir iletişimci olabilirsiniz. Kendinizi belki de ayrılık konuşmasından çok güzel ifade etmiş olabilirsiniz. Ki ben o kişinin hala bu e, süreçte e, o dönemi çok ciddi düşündüğünü görüyorum. Ama diyor ki ben bu kadar kıymetli birisini ve uzun vadeli belki de gerçekten hayatımda olmasını istediğim kişiye şu anda uzaktan bakmak zorunda kaldım. Çünkü benim aşamadığım korkularım, bilinçaltındaki durumlarım bizim, hatta sizin yani daha doğrusu arkanızı severek de olsa dönmek zorunda kalmışsınız. Ben yani bu kadar güzel başlayan, bu kadar arada çekim olan, bu kadar birbirimizi severken sizin üzülerek mutsuz bir şekilde arkanızı dönmesini, dönmesine sebep oldum ve bunu sağlayan sebep olan kişi de benim. Ki ben aslında şu anda sadece uzaktan gözlemleyebiliyorum bunu, uzaktan bakıyorum. Belki her yerde engelli olabilirsiniz ama yine de bir şekilde sizin yolunuzu gözleyen, bakan ama eylem odaklıdan ziyade gerçekten arkadaşlar uzaktan baka, bakarak getirmeye çalışan birisi. Sanki burada adım atmaya yüzü yok gibi. Ama yine de bir sormak istiyorum. Şöyle bir toparlayayım. Çok fazla kart oldu çünkü. Burada farklı hikayeler çıktı. Çok yoğun enerjilerde hissediyorum. Kimlerle uyumlanıyorsam yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Burası biraz farklı geldi. Peki şunu soralım. Herhangi bir şey olacak mı yakın bir süreçte aranızda? Nasıl bir şey yaşanabilir? Sonra da açalım, sonlandıracağım. Kart attığı için alacağım kendisini. Tılsım sekizlisi geldi. Kupa şövalyesi. Kılıç sekizlisi. Kılıç onlusu ve Joker. Şimdi bir şey olabilir mi? Bir adım olabilir mi diye sordum arkadaşlar. Burada şunu söyledi kartlar. Ee, aslında bir adım gelebilir ama şu an için değil bu adım. Tılsımlar e, yavaş enerjide olan hareketler, e, enerjilerdir arkadaşlar. Aslında bu kişi duygusal bir teklifle çok fazla gelmek istiyor. Ama bunu nasıl yapacağını ve geldikten sonra nasıl bir tepkiyle karşılaşacağını bilmiyor. Çünkü gerçekten burada çok ciddi bir zarar verme durumu. Yani sizi çok kötü bir şekilde bırakmış, yüzüstü bırakmış ve gitmiş. Ve bunun yüzü olmayabilir bu kişide. Ben diyor ki yani elimi kolumu sallaya sallaya gidemem, çıkamam karşısına. Yani evet çok ciddi bir adımla gitmek istiyorum aslında. Niyetim bu yönde. Ama ben onu öyle bir noktada bıraktım ki şimdi gidip de ona hadi gel tekrardan başlayalım diyebilecek bir yüzüm, cesaretim yok diyor arkadaşlar size.
Ama aslında siz çok fazla yoğun düşündüğünü, e, aranızdaki sürecin acaba tekrar toparlanabilir mi? Ki size tılsım onlu son kart çekmek istedim. Tılsım onlusu size gelen mesaj tılsım onlusu, bakar mısınız? Yani aslında bu kişiden gelen mesaj ne kadar birbirine tılsım onlusu ve tılsım onlusu. Diyor ki benim aslında gerçekten her anlamda beni tamamlayan, e, evleneceğim kişi veya belki de evliydiniz ama bir şekilde ayrıldınız, uzaklaştınız, o da olabilir. Hatta çok uzun süreli, yani çocuklarımın annesi, çocuklar, torunlar, hayvanlar, burada çok aslında bolluk bereket içerisinde bir haneden bahseder ama bu, bu hane gerçekten üç kuşağı falan kapsar. Yani bu şekilde bir aslında e, aile olunabilecek bir yapıda sizi görmesine rağmen ben bunun çok da şu an için geçerli veya hızlı bir şekilde eylem olacağını görmüyorum. Ama niyeti bu yöndeymiş arkadaşlar. Ama burada nasıl bir şekilde sizi bıraktı gitti bilmiyorum. Ama geri dönecek çok fazla yüzü yok gibi çıktı. Evet arkadaşlar, bu desteğiyle ilgili yapacağım açılım, e, açılım da bu şekildeydi. Uyumlandıysanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bireysel danışmanlık almak isterseniz de Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.